Cumhurbaşkanı Erdoğan Ankara-Atina hattında buzları eriten Yunanistan ziyaretiyle ilgili konuştu. Miçotakis'i Ankara'ya davet ettim dedi. İsrail'in insanlık dışı saldırıları da vardı gündeminde. Netanyahu ve yardakçıları mutlaka yargılanacak ifadelerini kullandı.
Başı Netanyahu olmak üzere. Bunlar terörün yardakçısı olarak teröristtir ve bunlar Lahey Adalet Divanı'nda kesinlikle yargılanacaklar.
Gündeminde Gazze, hedefinde insanlık dışı saldırıların mimarı Netanyahu vardı.
Netanyahu ve onun yardakçıları da aynı şekilde yargılanacaktır ve sonunda mahkum olacaklar.
T R T World Forum'da konuştu Erdoğan. İsrail polisinin kırdığı T R T kamerasını gösterdi.
İsrail güçleri basın mensuplarımızın hakikate ayarlı kameralarını kırmış olsa da hakikatlerin ortaya çıkmasına engel olamamıştır. Bir kameramız gider, bin kameramız gelir.
Batı dünyasının tavrını ateşe benzin dökmek olarak tanımlarken bir ismi ayrı tuttu. İspanya Başbakanı Pedro Sanchez.
Filistin'in Avrupa Birliği tarafından tanınması için teklifimi yapacağım diyecek kadar yiğit çıktı. Onun için ben kendisini alkışlıyorum.
altı yıl sonra buzları eriten Atina ziyareti sonrası uçakta konuştu Cumhurbaşkanı. Yunan Başbakanı Miçotakis'i Ankara'ya davet ettiğini anlattı.
Üst düzey diyalogumuzun devamının büyük önem taşıdığı kanaatindeyim. Dostum Miçotakis'i müteakip konseyi toplantısı için Ankara'ya davet ettim.